Sayın seyirciler, Türkiye'nin ilk Living Lab yani yaşam laboratuvarı Başakşehir'de hizmete girecek. Başakşehir Belediyesi'nin girişimleriyle Başakşehir dünya çapında bilgi ve iletişim teknolojiyle ilişkili ürün ve hizmetlerin geliştirildiği, gerçek ortamda denendiği ve görücüye çıktığı bir laboratuvara kavuşuyor, ev sahipliği yapıyor ve bu konuyla ilgili gelişmeleri, laboratuvarın açılışını takip ediyor arkadaşımız Duygu Öztürk. Sözü ona bırakıyoruz.
Evet Burak, Başakşehir Belediyesi teknoloji kullanımı ve yaratıcılıkta dünya şehirlerine örnek alacak bir proje geliştirdi. Yaşam Laboratuvarı. Ee, Yaşam Laboratuvarı bugünkü konferansta da e, görücüye çıktı ve bu projenin mimarı Başakşehir Belediye Başkanı Mevlüt Uysal var yanımızda, konuğumuz. E, Türkiye'de ilk olarak açılan bir merkez burası. Peki ayrıntıları neler? Bu merkez nasıl çalışacak? Tüm bu ayrıntıları yanımızda bulunan konuğumuz Başakşehir Belediye Başkanı Mevlüt Uysal'dan alacağız. Efendim hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz. Ee, seyircilerimize de saygılar sunuyorum. Tabii şimdi Türkiye'de ilk defa, doğru. Ee, zaten Living Lab'ler e, son e, on yılda gelişen e, bir e, kavram, bir e, uygulama. E, Birçok kelime manası olabilir ama işin özeti şu. Şu anda Living Lab yetkisi alan belediyeler seçmiş oldukları konularla ilgili en son teknolojiyi vatandaşla buluşturma. Yani bu Living Lab projesi bu. Biz üç konu seçtik. Bunlardan bir tanesi I C T dediğimiz iletişim teknolojisi. Ee, işte internet vesaire iletişim, iletişimi türü. Yine temiz enerji, e, yenilenebilir enerji, güneş enerjisi vesaire, yalıtım aynı zamanda ve çevre. Şu anda tabii bugün e, burada e, ağırlıklı olarak inovasyon ve girişimcilik dediğimiz konu I T teknolojisi dediğimiz iletişim. Yani akıllı şehirler e, toplantısı var. Yarın öbür gün İstanbul'da Dünya Akıllı Şehirler toplantısı var. Ondan dolayı bizim burada öne çıkan konumuz ağırlıklı olarak e, iletişim teknolojisi. Şimdi zaten biz o konuda e, Türkiye'de Living Lab yetkisini alan ilk belediyeyiz. Şu anda Türkiye'de ikinci bir belediye daha aldı ama biz ilk belediyeyiz. Onun da henüz bir uygulaması yok ve ilk uygulamayız. Türkiye'de ilk olsa bile şu anda dünyada üç yüz on sekiz belediye Temmuz ayı itibariyle Living Lab yetkisi almıştı. Bunun yüzde seksen beşi Avrupa ülkeleri arasında. Biz e, Brüksel'e bu yetkiyi almaya gittiğimiz zaman orada toplantı vardı, oraya katıldık. Avrupa Birliği kendi bünyesinde bulunan belediyelerin Living Lab projelerini desteklemek için kırk milyar euro fon ayırmış vaziyette yıllık.
Yani e, şu anda biz bu konuda ilkiz. Türkiye'de bu bilinmiyor ama dünyada bu çok hızlı örnekleri var ve çok önem verilen bir konu. İnşallah Türkiye'de de önümüzdeki günlerde, yıllarda birçok belediye bu konuda adımları olacağına inanıyorum. Şu anda bizim yaptığımız merkezde tabii vatandaş birçok teknik terimlerde boğulabilir, bu nedir ne değildir, çok da ilgilendirmeyebilir. Acaba vatandaşa bizim bu yaptığımız ne katkısı olacak? Biz şu anda her eve Başakşehir'de e, bir gigabaytlık internet erişimini sağlayacak altyapı kuruyoruz. Fiber optik kablo çekiyoruz. Şu anda vatandaş şunu bilirse, internet hızı bir kilo, kilobit, bir gigabayt dediğimiz onun bin katı. O altyapıyı kurduktan sonra üzerinden her türlü şey geçirilebilir. Her türlü iletişim. Şu anda kurduğumuz merkezde bizim bir aile hekimliğimiz var biliyorsunuz Türkiye'de uygulama. Her doktorun üç bin beş yüz ila beş bin arasında bir hastası var. Bu hastalarını ya kendisi evine ziyaret edecek veya hasta doktoru ziyaret edecek. Biz bu altyapıyı kurduktan sonra doktor e, hastasını o hat üzerinden, o internet hat üzerinden doktor muayenehanesinde veya merkezinde, hasta evinde muayenesini yapabilecek. Bu kadar hızlı bir şey. Veya belediyeler olarak halk günü yapılıyor. Belediyede bir derdi var. Vatandaş bir şeyini anlatmak istiyor. Düğmeye bastığı zaman ekran üzerinden belediyeyle irtibat kurabilecek. Bunun benzeri türden şeylerimiz olacak. Veya işte bizim oradaki ee, oturan vatandaşlarımız bu hat olduktan sonra çocukları servisle okula gönderiyorlar. Acaba servis geldi mi, servise bindi mi, servis okuluna vardı mı? Evinden, ekranından çocuğun servise binişini, okula varışını, her şeyi takip edebilecek. Veya işte marketlerden vesaireden alışveriş poşetini alıyor, gidiyor alışverişe. Yani ekran üzerinden marketten alışverişini yapabilecek. Bu tür teknolojiler her türlü şey uygulanabilir. Yani biz o hattı oluşturuyoruz, o hattın üzerinde her şey uygulanabilir. Bugünkü konumuz bu. Türkiye'de ilk defa Living Lab olduğu için tabii Türkiye'deki böyle bir e, toplantı da ilk defa oluyor. Bir ilki başarmış oluyoruz. Bunun sebebi de şu. Biz Başakşehir olarak yeni bir ilçeyiz. Yeni ilçemizin yaklaşık planlanan nüfusu sekiz yüz ila bir milyon arasında. iki bin dokuzda seçimlerde mevcut nüfusu iki yüz beş bindi. Şu anda üç yüz otuz bin oldu, ayrı bir mesele. Önümüzdeki dönemde yüzde yetmişi, yüzde sekseni yeniden yapılaşacak. Bu yeniden yapılaşacak alan dünyada gelişmiş ülkelerin standartlarında, hatta onların önünde bir teknolojiye sahip olmalı. Şu anda biz bölgemizdeki müteahhitlere O fiber optik altyapıya uygun içerisinde evlerinin, binalarının içerisinde altyapıyı kurması için bunu zorunlu kılıyoruz. Elektrik tesisatlarında vesairede. İnşallah inanıyoruz ki Başakşehir gerçekten e, İstanbul'un bir yeni yüzü olacak. Sloganımız da o, İstanbul'un vitrini diye. O yerleşim alanı e, bu manada teknoloji en ilk ve en son teknolojiyi kullanan insanların olduğu bir yer olacak.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz seyircilerimize.
Evet, Başak, Başakşehirlileri hayatı kolaylaştıracak bir proje Yaşam Laboratuvarı bugün görücüye çıktı ve projenin ayrıntılarını da Başakşehir Belediye Başkanı Mevlüt Uysal'dan aldık ve sözü tekrar size bırakalım.
Evet, çok teşekkür ediyoruz hem Duygu Öztürk'e hem de arkadaşına, e, konuğuna. E, bu arada Yaşam Laboratuvarı Living Lab biliyorsunuz az önce Mevlüt Uysal'ın da ifade ettiği gibi Başakşehir Belediye Başkanı'nın son teknolojiyi, özetle son teknolojiyi vatandaşla buluşturma anlamına geliyor. Türkiye'de bir ilk olarak gerçekleştirilen bu projenin ayrıntılarını dinlemiş olduk. Böylece bültenimizi de noktalıyoruz sayın seyirciler. Gelişmelerle tekrar